Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Teslim inşallah. Ya Muhammed medet. Tarikatuna sohbe vel hayr fil cemii. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle eyletine kuntu ma'ahum fe afuza fevzen azîmâ. Sadakallahu azim. Pişmanlık bazen vakit geçmiş olur pişmanlık için. Ama insanlar yaşadıkça pişman olup yaptıklarından tövbe ederse Allah Azze ve Celle onlara güzel şeyler vaat etmiştir. Bu ayet-i kerime ahirette keşke ben de onlarla beraber olsaydım ki büyük bir kazanç etmiş olurum diyor. Bu nedir? Ahirette artık pişmanlık fayda etmediği yerde pişman olmak. İstediğin kadar pişman ol ahirette. Hiçbir faydası yok. Dünyada nefes alırken pişman olursan o pişmanlık sana yarar. Ahirette hiçbir şey yaramaz. Sen istediğin kadar pişman ol, hiçbir işe yaramaz. Dünyada olursan o vakit kazanırsın. Yaptığın kötülüklerden pişman olup Allah Azze ve Celle'ye tövbe edersen sana fayda eder. Bazı pişmanlıklar var ki onlar dünya için olan pişmanlıklar zaten hiçbir işe yaramaz. Bu kadar, bunu yapsaydım, şunu vursaydım, şunu dövseydim, şunu çalsaydım, bunu şey yapsaydım desen hiçbir faydası yok. Çünkü onun sana bir fayda getireceği yok. Zarar da getirmez ki sen yapmadın diye galiba daha iyi bile olur. Hani yapmadığın kötülüklere pişman olursan sen fayda etmese de zarar vermez. Çünkü Allah Azze ve Celle yapılan iyiliklere sevabını verir. Niyeti olsa da iyilik yapmaya ona da sevap var. Ama kötülük yapmasa, keşke yapsaydım dese ona da bir şey yazmaz. Çünkü yapılan şeye Allah Azze ve Celle yazar. Onun için dünyada yaşarken şimdi insanlar bakıyor, çoğu insan diyor, bazıları nereye gitsek oruç tutan yok, her taraf yiyen içen falan var. Hiç umurun olmasın. O, pişman olacak olan onlardır. Senin Allah sana manevi gıda veriyor, manevi güzellik veriyor, manevi iyilik veriyor. O yedi abur cubur zehir oluyor insanlara. Hele hele Ramazan vakti. Allah ıslah eylesin deriz. Eskiden Ermeni, Hristiyan, Rum komşular olurdu. Onlar bile Ramazan'da seni oruçsun diye yapmazdı. Şimdi Allah ıslah eylesin. Müslümanım diye geçenler yiyor. Yani onlara zarardır. İyi değildir. Onları yedikleri her haram, haram yemiş oluyorlar. Her lokma vücutlarına zehir oluyor. Allah muhafaza etsin. İşte onun için pişman olup da yola gelseler hepsi affolur. Onun pişmanlığı affolur. Ama öyle yapıp da şey yapar, bir fayda kazandım zanneden insan hiçbir fayda kazanmış olmaz. Zarar kendine, zararı kendisine, başkasına değil. Başkasına bir şey olmaz. En büyük zarar insan kendine, nefsi kendine yapmış olur. Allah muhafaza etsin, Allah ıslah etsin, onlara da hidayet versin. Dediğimiz gibi sen oruçlu olan Allah verdiği manevi gıdalar daha hayırlıdır. O insanlara hem şifadır, hem güzelliktir, hem huzurdur inşallah. Allah daim etsin, mübarek etsin Ramazanımızı. Allah tevfik. El Fatiha.